Ben Cube Incubation'la dört beş yıl önce tanıştım. Eski yerinizdeydiniz o zaman. Ee, şu anda yeni yer, yeni yerinize, binanıza bayıldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün de yeni yıl kutlaması vardı. Onun için geldik. Ee, çok büyük işler yapıyorsunuz. Ee, çok önemli işler gerçekleştiriyorsunuz. Hayali olan herkes size gelebiliyor ve hayalini gerçekleştirirken ona maddi manevi yardımcı oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Ve bugün öğrendim ki üst katlarda on milyon dolar, on milyon euro değerinde olan artık şirketler oluşmuş burada. Yüzlerce şirket içerisinde. Yani adı üstünde kuluçka merkezi yumurta olarak geliyor. Yumurtası çatlıyor burada. Artık civciv oluyor ve ondan sonra da okyanusa açılıyor. Tebrik ediyorum sizi. Cube Incubation bu arada da e, bu girişimlere, girişimcilere, e, isteyenlerine e, mentörler e, atıyor. Ve mentor e, işte on beş yirmi seans böyle mentörlük seansları verdirtiyor. E, ben de e, dört firmaya e, mentor e, seansları verdim, mentörlük hizmeti verdim. E, çok yararlı olduğuna inanıyorum. Biz çünkü marketing, pazarlama ve markalaşma konularında mentörlük veriyoruz. Ee, Onların da dünyaya açılmak için, e, o buluşlarını dünyaya duyurmaları için pazarlamayı çok iyi kullanmaları gerekir. Yani marka adından e, logosuna, efendime söyleyeyim pazarlama stratejisine, e, marka stratejisine kadar e, projenin çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Tebrik ediyorum.